Çekme çekme Furkan, kaldır aç bu.
2 var midde. 2 en az.
Kaç kaç kral kaç.
3 amına koyayım. Adamlar girmiş bile amına.
Yürü git.
Vallahi birini vurdum ben. Gerisi sizde.
Sky C site'da da birini görmedim.
Burada.
Spike yerleştirildi.
Kanka nerede biliyor musun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya koşuyor amına koydu bu çocuğu, bildiğin koşuyor ya.
Aptal çocuk.
Sağ tık at Furkan, sağ tık at, sağ tık at.
Bir düşman kaldı.
O da itte sağ tık at. Amına koy.
Yok kurşun yok oğlum, ne yapayım, iki kurşun var, sıktım gitmedi. Benim de canım az. Öl kaldırayım.
En iyi onu bassana o zaman kendine.
Bomba dostum yolda.
Hadi biraz hareket.
40 vurabildim. Beşi yok.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkanda lan. Ha orada.
Öldüm bu arada.
Ciddi misiniz ya?
Geldi.
Vaktin yok. Kaç kaç kaç. Aa varmış lan. Aldın herhalde. Adam.
Bir de adam var.
Mefta.
Bir daha var zaten. Ya burada ya şurada.
Kendini kör etme, çaktırma.
Bir düşman kaldı.
O buralardaydı ya.
Mola.
Yemin ederim hile dersin izle sana ha. Bunu atacağım ama. Hile gibi.
İyi oynadık ha.
Bekle ben yolu açayım. Ultimi koru.
Hadi.
Hadi biraz hareket.
Spike C'de düştü.
Bekle.
Spike yerleştirildi.
Kör oldum amına.
Yeşil.
Double var bir tane galiba.
Yerde.
Sal lan ultimi. Sal. Benim ultim daha
Tamam oğlum yaralıyım amına koydum yaralıyım.
Sal lan. Amına koydum.
Tamam.
Bekle bekle. Bu da beni beklemeyecek. İndir kalk şeyi. İndir.
Sağım var tabii.
Arkadan gelmiş. Orospu çocuğu.
Bakalım. At oraya yanıcını at.
Bizim beydi.
Bir düşman kaldı.
Çöz çöz çöz. Yukarıda lan.
Mal oldum amına koyayım. Mal oldum amına koyayım.
Zafer.
Gel de çöz kanka.
<coughs> Aklını yitirdin amına.
Abi.
Ay sikeyim ya. Tam sağın. Gördün de. Geç kaldım.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Sana geliyor, sana geliyor Sova. B'den sana geliyor.
Baba sağda.
Solunda amına koyayım adam nasıl sağında?
Sakin ol canım. Görüş herkesten kahraman olma.
Hı. Ne yapacağım?
Varsa bana da atsana.
Ben ne bileyim kanka.
Siktirin lan pezevenk.
İleriyi tarıyorum. Dikkat!
50 canım kaldı amına kodumun şortisi ya.
Çık çık geri çık, geri kaç, geri kaç.
Düşman saldıran başlangıcında.
Ne oluyor oğlum?
Beyler ben çıkıyorum.
Niye hayır?
Ha aşağıdan çağırdılar. Abimiz gelmiş, taşınacak eşyalar var. Ekmek var. Onları halledeyim, akşam haberleşiriz.
Arka geliyor, arka. Arka geliyor.
10 canım var.
Bir düşman kaldı.
Birim. Helal, boşaldı orası.
Herif C'de amına koyayım.
Yapıştır başka bir
C'de geliyor başka yere.
Oğlum bir canım var amına koyayım.
Hadi görüşürüz, hayırlı akşamlar.
10 can da bende var kanka. <laughs>
Gidin siz, bir şey deneyeceğim. Anne!
Evet, evet amına.
Anne! 55 vurmuşum buna ha bu arada. Oğlum hepsini 55 vurmuşum ben amına. Hep asist aldım ya.
Bak. Vücudun ölçeği bak.
Buradan vuramaz şortili ya. Anasını amıymış amına. Ha, Şerif alırsa zaferden vurur. Almamış herhalde.
Shorty'yi aldı, short'a kaçtı amına koyayım.
Short'ta herif ha.
Kanka yaptıktan sonra ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Tamam yavrum, görüşürüz. Elini ayağını sikeyim seni.
Hop yukarı. Spike yerinde.
Arka geliyor, arka geliyor. Hepsi arka geliyor amına koyayım. Sova arka geliyorlar, dikkat et.
Şok oku.
Double door.
Öldün çık.
Short'unu sikeyim. Double door var da.
Double var ya.
Kapat şunu, kapat lan, göremiyorum.
Tamam oğlum zehir atıyor zaten giremez.
Adamlar uzaktan vuramazsa sikerler bizi.
Kaçın kanka sevdiğin. Ya bunlar ne yapıyor kanka bunlar amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
Kanka benim HUD bug'a girdi ha. İki düşman gözüküyor bende şu an.
İki düşman var zaten.
Bir düşman kaldı diye uyarı gelmedi bana.
AFK kalmış olabilir kanka.
Yo, base'lerindeyim. Bak. Amına kodumun Raze'i nerede? Bende niye şey gözüküyor?
Bende de öyle gözüküyor. Düşmüş kanka.
Ah yanımda
Ha, yo geldi şimdi.
Yere gelmez.
Ha, gelmiş evet.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Soldan attı Zafer. Oğlum arka lan.
Dolduruyorum.
Nereye çıkmış piç kurusu ya.
Ya sikim seni.
Soba gördün. Soba. Soba yukarıda, soba yukarıda, yukarıda.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam. Görüş sağlıyorum.
Bunu görmedik be hiç.
Spike yerinde. Zehir perdesi indi.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven'da adam.
Nereye bak amına koyayım ya. Tamam tamam. Post plant biliyor belli ki.
Zehir küreden salınıyor.
Bu da iyiymiş.
Alacak şimdi izle.
Ya kalk siktir git ya.
İzle.
Ne yapayım, öleyim mi seni izlemek için?
Hadi biraz hareket.
Vuramadım.
Ne ara kurdunuz oğlum?
Zehir perdesi indi.
Diyecektim ki öldü.
Cihan.
Sağ ol biraz.
Çok oku.
Ultim var ya.
Çok oku.
Gerek yok ki ultine. Bitti.
Görüş sağlıyorum.
Son tur değil mi?
At ultiyi. Bas ultiyi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Patrick! Yük kalmadı.
Sen 4 mü vurdun sen?
Saldıranlar kazandı.
Ay, vay. Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim. <laughs>